I've been meaning to tell you. I've got this feeling.
Değerli takipçilerim ve izleyicilerim merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şerbetini dökmeden bayram öncesi hazırlayabileceğimiz kalburabastı tatlısının tarifini vereceğim. Malzemelerine geçiyorum. 250 gram margarin veya tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 6,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı öğütülmüş ceviz. İç malzememiz için 1 su bardağı öğütülmüş ceviz, 2 tatlı kaşığı tarçın. Bu bir tepsi için ölçüsü ve şerbetini de söylüyorum. 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şeker, 4-5 damla limon suyu. Şimdi yapılışına hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir paket margarinimiz var. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle sıvı yağımızı döküyoruz. Ben biraz fazla olması için böyle büyük bardakla yaptım. Dilerseniz küçük çay bardaklarıyla da yapabilirsiniz. Şöyle oda sıcaklığında olursa bu şekilde çok rahatça ezebilirsiniz. Çok güzel, çok değişik bir tatlı oluyor. Şimdi yumurtamızı katıyorum. 2 tane yumurtamız vardı. Onu da katıyoruz. Şöyle karıştıralım. Yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Bir su bardağı da yoğurdumuz var. Bu şekilde tekrar karıştırıyoruz. Şöyle. Ve irmiğimizi döküyoruz. İlk etapta 5 su bardağı un kullanacağım. Hamurumuzun durumuna göre karıştırıyorum.
Elimle yoğurmaya başlayacağım. Bir dakika. Evet, şimdi az biraz unumuzu döktük. Bir paket kabartma tozuyla bir paket vanilyamız vardı. Onları da döktük. Yavaş yavaş yoğuracağım. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şimdi toplamda benim buraya 6,5 su bardağı un gitti. Şu şekilde ben ceviz katıyorum hamuruna. Daha lezzetli oluyor çünkü. 2 yemek kaşığı kadar da cevizimiz var. İşte bu şekilde yoğuralım. Çok daha lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, iyice yoğurduk. Cevizimizi de ekledik hamuruna. Böyle daha güzel, daha lezzetli oluyor hamuru. Şimdi şurada şöyle portakal büyüklüğünde bir hamur alacağım. İç malzemesi biraz farklı olacak. Şu şekilde portakal büyüklüğünde. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz kenarda bekleyecek. Ayırdığımız hamurumuzu buraya alıyoruz. Burada bir su bardağına yakın değil, bir su bardağı cevizimiz var. 2 tatlı kaşığı kadar tarçınımız vardı arkadaşlar. Bu tarif biraz değişik oluyor. Ama bir o kadar da lezzetli oluyor. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi hamurumuzu alıp yoğurmaya başlıyorum. Bu şekilde yoğurup geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamuru bu şekilde en azından tutmuş oldu. Şimdi şöyle parçalar koparıp koparıp Şöyle yapıp yapıp geliyorum. Bu şekilde yapıp yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde iç harcımız bu şekilde. Benim toplamda 45 tane çıktı. Ve beyaz hamurumdan da 45 adet ve ceviz büyüklüğünde olacak yumaklarımız. Şimdi hemen yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ceviz büyüklüğündeki hamurumuzu alıyoruz. Şöyle bir beze yapıyoruz. Şu şekilde. İster elinizle bu şekilde açabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde küçük bir merdaneniz varsa bu şekilde de inceltebilirsiniz. Ve tarçınlı hamurumuzdan şöyle ortasına gelecek şekilde koyuyoruz. Böyle buradan, buradan birleştiriyoruz. Zaten birleştirdiğimiz yer altta kalacağı için şu şekilde iyice birleştirmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. İşlem bitene kadar aynı işlemleri yapıyorum, yapıp geliyorum. Evet, bir tepsimiz bitti. Şöyle göstereyim. Bu arada fırınımızı yakıyoruz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda 45 ile 50 dakika arasında, çok fazla kızarmayacak çünkü üzerine bir şey sürmeyeceğimiz için sadece altına bakacağız. Altı kızardıysa çıkaracağız. Şimdi fırına koyuyorum. Şöyle fırınımıza koyduk. 45-50 dakika sonra bakacağız. Buradan çıkarttım. Çok fazla kızarmıyor çünkü üzerine bir şey sürmediğimiz için sadece altlara şu şekilde kızarınca alıyoruz. Bu şekilde.
Şerbetini şu an yapmayacağım. Bayram günü yapacağım. Şimdi iyice soğuduktan sonra saklama kabıma koyup bayram gününe kadar bekleteceğim. Bayram günü şerbetimizi yapacağız. 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker, 4-5 damla limon. Kaynadıktan 5 dakika sonra biraz daha kaynatacağız. Ondan sonra kapatacağız. Sıcağa yakın, çok kaynar olmayacak. Sıcağa yakın şerbetimizi dökeceğiz. Arkadaşlar kalburabastının şerbetini yapıyoruz. Şimdi 3 su bardağı şeker koyacağız. Bir tane koydum. Şu şekilde 2. Ben daha önceden hamurunu yaptığım için bayram hazır olması için 3. Şimdi 3'te su koyacağız. Su. 1 2 3. Şimdi 3-4 damla da limon. Şimdi ocağımıza götürüyoruz. Şimdi şerbetimiz kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra 5-7 dakika kadar kaynatıp sıcağa yakın, çok sıcak olmayacak ama sıcağa yakın şeylerimize dökeceğiz. Kalbura bastırmamızın üzerine dökeceğiz. Bu şekilde böyle bir karıştırıyorum. Şekeri eriyene kadar. Hamurlarımızı daha önceden yapmıştık. Bu şekilde. Şimdi şerbetine geçeceğiz. 5 dakika kaynattım şerbetimi. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Sıcağa yakın. Kaynar olacak değil. Sıcağa yakın dökeceğiz tatlılarımıza. Evet arkadaşlar, şerbetimiz sıcağa yakın. Kaynar değil ama. Şöyle elinize koyun. Hafif yakması gerekiyor. Şimdi şöyle tatlılarımızın üzerine, burası bir tepsi için geçerli. Eğer iki tepsiyi de yapacaksanız iki ölçekten, yani 6 su bardağı şeker, 6 su bardağı su tarzında yapacaksınız. Burası ya da böyle geldikçe yapabilirsiniz misafirleriniz.
Ben hamurunu daha önceden yapmıştım. Bayramdan önce yaptım. Arife günü. Kuru şeklinde buzluğa da atabilirsiniz. Şerbetlemeden buzluğa da atılabiliyor bu arada. Daha önceden yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Öyle de oluyor. Biraz dursun. Sonra bir kere alt üst edeceğim. Ondan sonra yeniden şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bir tane önceden kızıma ıslattığım tatlım vardı. İçini de göstermek amaçlı gösterelim diye kestim. Şu şekilde içi. Çok lezzetli oluyor. Şöyle göstereyim. Videom buraya kadar beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkesin de bayramını kutlarım. İyi günler.